Küçük Korsanlar. <laughs> Olamaz. Şahane. <Gülüyor> of. <Gülüyor> Harika. Hiç kalamıyorum bak. Tam 12'den. Gerçekten Zeytin inanılmazsın. Çalışınca nasıl doluyormuş görüyor musun? <laughs> Kaç kere içeride top oynamayın dedim size. Bir şey kıracaksınız. Hadi bunu da vur, bunu da. Hmm. Hadi vur, vur, Çocuk vur. Çocuk oyuncağı. <laughs> geliyor, geliyor. <laughs> Anne. Olamaz. Anneciğim. teyze. Yaptığınızı beğendiniz mi? Şimdi ne yapacağız? Babişko çok üzülecek. Hayır. Kaç kere uyardım ben sizi. Dinlemiyorsunuz ki. Yo olamaz. Gemi maketim kırılmış. bizim bizimle. Ah çocuklar. Ne ah, ah. Kaç kere söyledim ben size? Özür dileriz. Aa. Aynısından Aa. Bulup almamız lazım. Bence de bence de. Ama nereden Aa. bulacağız? Hı. Orasını bana bırak. Çatlak yumurtalar iş başında. Çatlak yumurtalar gemisi misiniz Kaptan Limon? İleri! Ah, şurada bir antikacı var. Umarım aynısından vardır. Paramız da var. Hmm. Hmm. Bu değil. Bu değil. Hmm. Hmm. İşte orada, i̇şte orada, i̇şte orada. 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 İşte orada, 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 Onu istiyoruz! Onu istiyoruz. Onu istiyoruz. Antikacı Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım. evet, evet. Evet, evet. <laughs> Ama yetişemiyorum. Tebrikler. Çok iyi <laughs> hareketti. Ben nasıl yapamadım ki? Sana demedim <laughs> mi çok çalışınca olur diye. <laughs> Söylemiştin. Gemiyi <laughs> görünce babişko nasıl bir tepki verecek acaba? <laughs> <laughs> Çok sağ olun çocuklar. Hatanızı telafi etmeyi başardınız. Bir <laughs> daha dikkatli top oynarız. <laughs> yani çıt teyze bir daha evin içinde top oynamayız demek istemiştim. <gülüyor> <gülüyor>